Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 5 senedir biriktirdiğim çizgi roman koleksiyonumu sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Toplamda 3 tane raf ve burada manga ve ekstra çizgi romanlarım var. Ve burada ise İngilizce çizgi romanlarım var. İlk önce bu raftan başlayalım. İlk raftan. Burada Avengers dağıldı ve New Avengers 12 cildi gördüğünüz gibi. Ondan sonra Kaptan Amerika'nın Ölümü serisine geçiyoruz. Kaptan Amerika Kızıl Tehdit. Ondan sonra eventlerimiz başlıyor. House of M, İç Savaş, İç Savaş 2, Gizli Silah, Korkunun Kendisi, Kuşatma, Avengers vs. X-Men, Age of Ultron, Infinity, Axis, Secret Wars diye devam ediyor. Gördüğünüz gibi Avengers eve dönmek yok, Avengers teslim olmak yok, Infinity Countdown, Infinity Wars. Bu şekilde Kozmik Evren serisi diye gidiyor. Yeni aldığım Kara Girdap da burada. Annihilation, Marvel's Mucizeler, burada da X-Men'lerim var. Uzatmadan ikinci rafa geçelim. Burada benim için çok değerli olan bir çizgi roman var. The Amazing Spider-Man Son Bir Gün, cilt 6. Burada ise Spider-Man'lerimiz başlıyor arkadaşlar. İlk başta Spider-Man Saltanat. Burada değerli dostumun hediye etmiş olduğu bir kitap var. Şu şekilde göstermek isterim sizlere. Bu kitabı es geçmeden olmaz. Bahsetmeden olmaz. Ondan sonra Amazing Spider-Man, Venom Inc. Ve burada da Örümcek Evreni serimiz başlıyor arkadaşlar. Ondan sonra Spider-Man Vol 5'lerimiz var. İlk 9 cilt. Gwen Stacy'nin ölümü, Kraven'ın avı ve Spider-Gwen'lerle devam ediyoruz. Spider-Gwen'in bu kapağını ben çok beğeniyorum. Hop şu şekilde. Çok beğendiğim bir kapak. Ondan sonra Spider-Man Black Cat'e devam ediyoruz. Onun ardından Venom'un Doğuşu ve Kırmızı Sırtlı serisinden 1 cilt 1, 2, 3, 8, 12, 20 ve 30 var. Devamında Spider-Geddon, yeni çıkan Spider-Punk, Astonishing Spider-Man and Wolverine çizgi romanımız karşılıyor. Devamında Spider-Man Zalim Altılı Kuşa versiyon Marmara'dan almıştım. Spider-Man'le devam ediyoruz arkadaşlar. Ondan sonra Gizli Savaşlar. Yeni çıkan Amazing Spider-Man Almanakların 63, 64 ve 65'te mevcut. Yakın zamanda çıkan Spider-Man Life Story de çok güzel bir hikayedir. Devamında All New X-Men, Superior Spider-Man var. Devamında ise Renkler serisi ve yeni çıkan Punisher Sovyet. Devamında Arka Bahçe'nin sonunda bitirebildiği bir seri olan F4 ciltlerini görüyorsunuz. Onun yanında F4 Hayat Hikayesi ve Galactus'un gelişi. Devamında Allegory, Uncanny Avengers ve Eternals ciltleri bizi karşılıyor arkadaşlar. Üçüncü rafa geçtiğimizde ise burada Harley'inler bizi karşılıyor. Varyant kapaklardır. Devamında Alex Ross çizimiyle F4 sil baştan, X-Woman, Galaksinin Koruyucuları ve Ghost Rider Lanetlenmeye Giden Yol varyant kapak.
Burada What If X-Men'lerimiz var. What If Avengers'larımız var. Devamında Defender serisi var. İlk çıktığı zaman arkadaşımla birlikte almıştım. Çok keyifli okumuştum. 2022 sene sanırım. Akıbetinde Harley Quinn ilk 4 cilt var. Batman Harley Quinn ile devam ediyoruz ve Batman vs. Robin ile bitiriyoruz. Pardon. Harley Quinn Kırılacağım ile bitiriyoruz DC bölümünü. Devamında ise yaklaşık bir kaç 2, 4, 6, 9 tane falan da Deadpool'umuz var. Bu şekilde Weapon X serisi, X-Men Wolverine'lerimiz mevcut. Wolverine ölümü. Bu da varyant kapak. Devamında eski bir sayı olan Zombie ile devam ediyoruz. NX Özenti, All New X-Men'ler, Black Cat'ler, pardon Black Widow ve Scarlet Witch'ler, Inhumans'lar, Uncanny X-Men, Vision ve Yenilmez Demir Adam, Demir Kalp ve Kötü Şöhretli Demir Adam'la bu kitaplığımızı bitiriyoruz. Şimdi mangalar ve ekstra çizgi romanlara geçiyoruz. Şöyle başlayalım. Burada Keon 1, 2, 3, 4. Hayatım yıllık 10 bin yine sattım. Attack on Titan Kayıp Kızlar. Cruella, Yeni Normal 1, 2 ve Örümcek Adam'ın 72. cildi. 1980'lerde çıktı diye hatırlıyorum. Burada devamında Orange ilk 7 cildi var. Ve burada çizgi romanlar devam ediyor. Red Kit'i öldüren adam. Marvel tarzında çiz. Mezarlarınızı tüküreceğiz. Mercy, Invincible, Star Trek, Kötü Şöhretli Demir Adam. Thanos'larımız var. Thanos vs. Hulk, Thanos geri döndü, Thanos yükseliyor, Thanos kazanır. Ve Decide Harley Quinn kapak olması lazım. Ve burada İngilizceleriyle devam edeceğiz. İngilizceler ile devam ediyoruz. Karşınızda Ali Duran arkadaşımın hediye etmiş olduğu The Amazing Spider-Man'in 9. sayısının Scott Campbell kapağı. Çok sevdiğim bir kapaktır. Akıbetinde devam ediyoruz. Burada yaklaşık bir Türk 80-85 fasiküle Türkçemiz var. Bu Free Comic Book Day. Catwoman sayı 4 foil kapak. Catwoman sayı 7. Burada bir Black Cat'imiz var. Sayı 1 şu şekilde. Hop. Evet. Karşınızda Daredevil fasikülü. Arkasında Harley Quinn var bir tane. Evet. NIX Artgerm varyant. Arkasında bir şey var mı? Evet. She-Hulk Türkçe fasikülü varmış. Weapon X. Weapon Plus pardon. Burada Harley Quinn Artgerm cover. Burada X-Men bir kapağımız var. Arkasında Fantastic Dörtlü Sue Storm kapak. Gene Artgerm cover. Burada G Venom vs. Carnage. Arkasında Black Widow Artgerm cover. Bu benim ilk İngilizce çizgi romanım. Spider-Gwen. Arkasında da The Amazing Spider-Man Katliam adlı bir çizgi roman var. Fasikül var. Evet, devam ediyoruz. Burada What If'lerden Galactus. Galactus'un hepsi Rogue olsaydı. Devamında Wolverine çıkış yaraları variant cover. Arkasında Suicide Squad Rebirth birinci sayısı var. Burada bir True Believers var. Arkasında Black Cat sayı 5. Burada Black Cat sayı 4. Arkasında The Amazing Spider-Man düğün özel sayısı variant cover. Burada Black Cat'in 3. sayısı arkadaşlar. Arkasında ise Avengers A bebekleri vs. X bebekleri. Burada The Invincible Iron Man ilk çıktığı sayı. Arkasında ise Spider Society diye okunuyor sanırım. Spider-Gwen Artgerm cover.
Evet, devamında burada bir Catwoman var. Bu da Artgerm cover yeniden. Evet. The Mighty Thor 705. sayısı Artgerm cover. Black Cat'in ikinci sayısı. Arkasında Supergirl 15. sayı var. Bu da Artgerm cover. Evet, bunun arkasında ise Loki Artgerm cover var gene. Bunun arkasında ise Wonder Woman 51. sayısı ve gene Artgerm cover. Devamında Sins of Sinister karakterinden unuttuğum Artgerm cover. Arkasında Supergirl 20, 23. sayı Artgerm cover foil. Burada ise Fall of the House of X çizgi romanının Magic cover kapağı. Bu da Artgerm cover. Arkasında Supergirl 16. sayı Artgerm cover. Burada Supergirl 20 Artgerm cover var arkadaşlar. Burada ise düğün özel sayısı normal kapak. Arkasında The Amazing Spider-Man 300. sayı. Hop, bunları da geçtik. Burada ise Spider-Woman Artgerm cover. Arkasında The Amazing Spider-Man 55 Türkçe fasikül. Hoppa, bitmiyordu. Evet. Burada What If'lerimiz var. Bu şekilde. Buranın tamamı What If. Arkadaşlar, direkt ben es geçeyim. Prestige'in bastığı tüm What If'ler elimde mevcut. Sadece Spider-Gwen hariç. Burada da gene What If'lerimiz var. Akıbetinde gene What If hepsi var. Burada She-Hulk'ın bir kapağı var. Arkasında böyle bir sayı var. Burada Hulk 181'in boş cover'ı. Burada Black Cat sayı 1 var. Arkasında ise Morbius ile tanıştığı sayı var. Evet, bunlara da geçtik. Burada bir adet Scott Campbell kapak var. Arkasında Suicide Squad sayı 4. Amazing Fantasy 15 ve İnfazcı var. Akıbetinde Suicide Squad sayı 2 ve Suicide Squad sayı 3. Hoppala. Evet. Devam ediyoruz. Hop, şu şekilde devam ediyoruz gençler. Burada ise Spider-Man Örümceğin Gölgesi ilk 5 fasikül var. Yine What If'ler bitmiyordu. Burası full What If. Burada ücretsiz bir şekilde verilen bir adet Free Comic Book Day gibi bir şey. Esrarengiz Kasaba Kayıp Efsaneler Cildi. Hop. Geçenlerde çıkan Fantastic Dörtlü Doom ile tanışın. X-Men fasikülü, Silver Surfer'ın ilk macerası, Omega Efekti. Burada ise Evening Spider-Man ilk 8 sayı hepsi var. Thanos kazanır. Burada gene bir Scott Campbell kapağımız var. Burada Wolverine X Blade. Marvel'ini öldürüyor. Spider-Man Çifte Bela ilk 4 fasikül ve Batman ile çizgi roman koleksiyonumu sizlere tanıtmış bulunmaktayım. Yaklaşık 400 veyahut da 420 adet çizgi roman olması lazım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Geek of Thrones'la kalınız.